Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve bu yapacağım açılımda da aklınızdaki kişiye sizi soracağız. Bakalım size dair sorulara ne gibi yanıtlar gelecek arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı, güzel bir açılım olsun. Tabii ki sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bu şekilde tüm videolardan faydalanabilirsiniz. Umarım her biri sizlere birer cevap ve bolca farkındalık olarak geri döner. Evet, şu anda size ne söylemek istiyor aklınızdaki kişi? Şöyle 3 cümle seçmek istiyorum. Bakalım ne söylemek istiyor. Evet, ilk cümlesi şöyle. Aşk sonsuzdur, kaybetmekten korkma. Şöyle güzel de bir görseli var. Diğer bir kartımız şöyle söylüyor. Biz yaklaştıkça ışığımız evreni aydınlatıyor. Biz yaklaştıkça ışığımız evreni aydınlatıyor. Ve diğeri de şöyle söylüyor. Yarayı defalarca kanatma artık huzur ver. Yarayı defalarca kanatma artık huzur ver. Evet, bu da bu şekilde geldi. Tabii ki kendi ilişki durumunuza göre değerlendirin arkadaşlar. Peki şu anda sizin aranızda neler olup bitiyor? Bunu bir sormak istiyorum aklınızdaki kişiye. Şu anda sizin aranızda, güncelinizde neler oluyor onun gözünden? Onun gözünden şu anda neler oluyor? Karma kartıyla açılış yaptı arkadaşlar. Evet, karmik bir ilişkiniz olabilir. Yani bu insanla karmik partner olabilirsiniz. Birbirinize bir şeyleri öğretmek için bir araya getirilmiş. Ne bir arada ne de bir arada olmadan. Yani ne onunla ne de onsuz olamayan çift olabilirsiniz. Bir çift olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Sizinle alakalı kalbinin sesini çok fazla dinlediğini, aslında sizinle romantizm yaşamayı, romantik anlar yaşamayı çok sevdiğini ya da bunu yaşamayı çok istediğini söylüyor. Yani siz aklına geldiğinizde mantığı bırakıp duygu noktasına geçiş yaptığından bahsediyor. Sizinle bir iletişim niyetinin olduğunu söylüyor. İletişime geçmek istiyorum ama ego çatışmalarım var diyor. Kendi içinde ya da sizinle egosal çatışmaları söz konusu. Ve sizin bazı konularda blokajlı olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yani aşamadığınız bazı durumların olduğunu söylüyor ki karmik enerji dişil dedi. Yoğun bir şekilde sizin de geçmişten getirdiğiniz karmalarınız olabilir. Geçmiş ilişkileriniz, geçmiş işte bağlantılarınız, aileniz, bunlarla alakalı karmik bir döngünüz olabilir. Bu da sizi bu ilişkide bazı konulardan alıkoyuyor olabilir. İşte kendinizi tam olarak ortaya koyamıyorsunuzdur. Bu kişiyle alakalı bir şeyleri tam olarak çözemiyorsunuzdur. Kendinizi tam olarak adapte edemiyorsunuzdur. Yani bu insan aslında her ikimiz de bir karma yaşıyoruz diyor olabilir. Hem bu ilişkide hem bu ilişkinin dışında. Ve bu yüzden de ilişkimiz maalesef ki blokajlı, ilerleyemiyor diyor olabilir. Ki bu da ataları da verdi. Yani büyük ihtimalle Her iki tarafında geçmişten getirdiği ve bu ilişkisine bol bir şekilde yansıttığı ve bu ilişkiyi de karmik bir ilişki haline getirdiği bir potansiyeli birikimi var gibi. Ve bu manada da aslında haksızlıklar yaşandığını söylüyor. Yani birbirinize tam olarak kendinize açmadığınızı ve açamadığınız için de bu blokajdan ötürü bir haksızlık durumu olduğunu söylüyor. Peki bu şekilde geldi. O zaman şunu sormak istiyorum. Şu anda bu kişi size karşı ne durumda? Bu kişi size karşı ne durumda? Siz ne durumdasınız? Ve ortak enerjide neler var? Ortak enerjide neler var bir bakalım. Ortak enerji. Şuradan bir bakalım ona da. Evet arkadaşlar, şimdi ortak enerjiyi öncelikle bir bakarak açmak istiyorum. Aranızdaki ortak enerjide fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı var arkadaşlar. Her iki tarafta birbirine aslında hem fiziksel hem ruhsal anlamda iyi gelmek istiyor, beslemek istiyor. Burada bir şefkat duygusu var. Bir anne çocuk ilişkisi gibi olabilir mesela bir kısmınızın arasındaki ilişki. Bu da nedir? Koşulsuzca sevmek, şartlardan, yaşananlardan bağımsız bir şekilde sevmek. Ve bir şekilde affedici olmak, bir şekilde onun istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için gönüllü olmak gibi bir durum olabilir aranızda. Fakat tüm buna rağmen, tüm bu isteklere rağmen şu an kötü bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Geçmişten kaçamayıp maalesef ki yüzleşme verdiğiniz durumlarınız olabilir ki burada bir karmadan bahsetmiştik. Büyük ihtimalle geçmiş karmaları bu ilişkiye yaşatıyorsunuz ya da gerçekten siz bu insanla geçmiş yaşantılardan bir takım hikayeleri yarım kalmış ve bunu bu dünyada birbirine aslında yaşatmak ve tamamlamak için gelmiş iki insan. Yani bir karmik partner olma durumunuz olabilir. Böyle bir durum var. Fakat her iki taraf da bundan kaçmıyor. Yani her iki taraf da bunun bilincine varmış gibi, bununla yüzleşiyor gibi ve dediğim gibi zaten birbirinize karşı çok yoğun bir şefkatiniz ve koşulsuz sevginiz var. Yani hangi şart olursa olsun, ne gibi bir durum olursa olsun ben onu sevmeye devam edeceğim. O benim için ayrı bir yerde diyor olabilirsiniz. İletişim çıktı. Bakın biraz evvel de altını çizmiştik. Ve burada bir zorlanma var. Zorlanma da demek ki iletişime geçme konusunda bir zorlanma olabilir. Ya da şartları değiştirme konusunda, harekete geçme konusunda bir zorlanma durumu olabilir. Çok pardon.
Şu camı bir açayım arkadaşlar. Sıcak oldu. Gerçi dışarıdan da çok fazla gürültü geliyor. Bizim aşağıda böyle büyük bir park var. Oradan da sesler geliyor ama hava da inanılmaz sıcak İstanbul'da. Kusura bakmayın, biraz hava almak zorundayım. Çünkü anlatırken de ekstra bir efor ve enerji harcıyorum. Ve daha fazla bir sıcaklık açığa çıkıyor. Evet, peki aklınızdaki kişide nasıl bir enerji var? Bir bakalım. Sonuç ne olursa olsun dikkatli ol diyor arkadaşlar. Yani burada iki şey vardır. Dikkati elden bırakmamak, temkinli olmak ve sonuç ne olursa olsun aslında gitmek. Evet, gideceğim, sonuna kadar gitmek istiyorum. Ama bir yandan da dikkatimi elden bırakmayacağım diyor. Temkinli olmayı elden bırakmayacağım diyor. Tabii kendini tam anlamıyla salmama, kendini tam anlamıyla vermeme, yine biraz gizem, biraz sınır durumları da olabilir gibi gözüküyor. Sizde ise önemli ayrıntılar ve detaylar var arkadaşlar. Sizde de bir takım ayrıntılara vakıf olmuş olabilirsiniz kendi gündeminizle alakalı ya da bu insanla alakalı. Kendinizle ilgili farkındalığınız artmış olabilir. Daha dişil, bir o kadar da farklı yerlere, farklı ilgi alanlarına, durumlara adapte olmaya çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durumu da verdi arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. Peki o halde hadi bakalım sorularımızla başlayalım. Bakalım sorular nasıl cevap bulacak bugün arkadaşlar. Evet. Peki şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Klasik sorumuzla başlıyoruz. Aklınızdaki kişiye diyoruz ki şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Bir söyle bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Evet, 3 kart alacağım. Şuradan da alayım. Evet, uyum sağlamaya çalıştığım noktalar var diyor. Yani dengede kalamadığım, dengemi bozan ama bir o kadar da ben bunu yaparım ya deyip uyumlanmaya çalıştığım şeyler var diyor. Bu bulunduğu ortam olabilir. Bu geçmişte onda iz bırakan, bir türlü kabullenemediği duygu ve düşünce durumları, travmalar olabilir. Geçmişe duyduğu yoğun özlem olabilir. Bunlarla uyumlanmaya, bunları kabullenmeye, bir kabule geçme noktasına gelmeye çalışıyor gibi arkadaşlar. Şu camı ben en iyisi bir kapatayım arkadaşlar. Çok fazla ses geliyor. Yani burada bir uyumlanma var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kısmı için bulunduğu ortama uyum sağlamak, adapte olmak. Bir kısmı için geçmişe dair savaş yaşadığı, onda travma yaratan özlemler, sıkıntılar, bugüne etki eden durumlarla uyumlanma, kabul etme durumu olabilir. Ve bu kişi şu anda Bir mücadele içinde olduğundan da bahsediyor. Yani bu insan yaşamsal anlamda sahip olduğu her şeyi elinde tutmak durumu içinde. Çok fazla sahip çıkıyor şu anda. Hiç olmadığı kadar elindeki maddiyata, ailesine, çevresindeki insanlara, yani bir şeyleri de elde etmiş ve elde ettiği şeyleri kaybetmemek için böyle sıkı sıkıya sarılıyor. Biraz böyle cimri enerjilerde. Bu cimrilik hem duygusal cimrilik hem de maddi anlamda bir cimrilik söz konusu. Ve duygusal anlamda da etrafındaki insanlara böyle duygularını çok bol bir şekilde bonkörlükle veren biri değil de böyle daha az, hani tabiri caizse böyle koklatarak veren biri gibi. Zaten burada da duygusal cimrilikten de bahsetmiştik. Peki sizinle ilgili ne hissediyor? Bunu bir soralım. Sizinle ilgili ne hissediyor? Ne hissediyor sizinle ilgili? Evet, siz bu insanla aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Bir ortaklığınız olabilir. Eğer bunlar yoksa duygu alışverişinden, düşünce alışverişinden, birbirinize yol göstermenizden bahsediyor olabilir. Bu anlamda kendini çok ahenkli görüyor. Yani çok ahenkliyim onunla diyor. Fakat bir o kadar da onunla olduğum anlarda akıl ve kalp arasında kalıyorum. Ilımlı bir yaklaşımımız var birbirimize. Benle ılımlı yaklaşıyor bana karşı. Benle iyi geçiniyor. Yani genelde bir ahengimiz var diyor. Burada tabii ki aynı iş yeri dışında, aynı iş yerinde çalışma dışında aynı ilgilere, ilgi alanlarına, ortak zevklere sahip olabilirsiniz. Belki bundan bahsediyordur. Burada da bir ahenk ve uyum görüyor. Hatta davranış kalıpları, duygu kalıpları, duygusal yaklaşımlar, düşünce tarzı, bunlarda da bir uyum görüyor gibi geldi bana. Fakat burada şu anda sizin aranızda iletişim anlamında, yaşanması gerekenler anlamında bir yavaşlama var. Yani aramızdaki ahenk, uyum güzel ama bir şeyler haddinden fazla yavaşladı diyor. Yani olması gerekenden daha, daha ağır işleyen süreçleriniz var. Belki bunu bilerek o yapıyor. Belki kadersel anlamda böyle bir yavaşlama durumu söz konusu. Hani çok daha iyi fırsatlar yakalayabilecekken şu an böyle istediğim oranda bir yol kat etmedik diyor. Ve sizinle ilgili düşüncelerde sizin net duruşunuz, işte entelektüel tavrınız, kararlı oluşunuz onun çok hoşuna giden bir özellik arkadaşlar. Yani duruş olarak da sizi beğeniyor diyebilirim. Peki sizinle ilgili ne yapmak ister? Sizinle ilgili ne yapmak ister? Sizinle ilgili ne yapmak ister? Evet.
Evet, sizinle yüzleşmek istermiş mesela bazı konularla ilgili. Soramadığı sorular olabilir, yarım kalmış mevzularınız olabilir. Bunlarla ilgili ben diyor karşı karşıya gelmek istiyorum. Çünkü bazı konularla ilgili kendi içimde çok fazla sorularım var. İç hesaplaşmalarım çok fazla. Kendi payıma düşeni sorguluyorum ama ona da sormak istediğim şeyler çok fazla var diyor. Dolayısıyla burada bir yüzleşme isteyebilir sizinle. Karşı karşıya gelmek isteyebilir. Açık konuşalım artık diyebilir. Yoğun bir hasreti var size karşı. Ve bu hasret dolayısıyla aslında bir araya gelme niyeti de var arkadaşlar. Niyetlerinde bu da var. Zaten burada söyledik. Karşı karşıya gelmek var. Hem özlem giderme babında hem de bir şeyleri açık ve net bir şekilde görüşme, konuşma babında. Ve sizinle ilgili ne yapmak istiyor? Aslında birbirinizin dünyasında çok önemli bir yeriniz olduğundan bahsediyor ve uzun süredir görüşmüyorsanız gerçekten büyük bir özlem içinde olduğunu söylüyor. Bu özlemi en kısa sürede dindirmek istiyor ve aranızdaki gidişatta bir şeylerden emin olduğunu söylüyor aslında arkadaşlar. Yani zamana bıraktık bir şeyleri, evet hala daha belki zamana bıraktığımız şeyler var ama ben senden eminim aslında. O yüzden bu rahatlığım, o yüzden bu kendine güvenli halim diyor. Yani bu kişi demek ki size güvenmeye devam eden, sizinle ilgili uzun vadeli planların içinde olmak isteyen biri bunu istiyor. Ve tabii ki bir takım ikilemler varsa her iki tarafta da iki durum arasında kalmış olabilirsiniz. İki şey arasında kalmış olabilirsiniz. Bu konularla ilgili de çok net bir yüzleşme istiyor gibi gözüküyor. Peki sizde neleri seviyor diye bir sormak istiyorum. Bu insan sizde neleri seviyor? Sizde neleri seviyor? Sizde neleri seviyor? Evet. Şöyle bir alalım bakalım. Neleri seviyor? Evet, bazen onu şaşırtmanızı seviyor arkadaşlar. Bu insana sürprizler yapıyorsanız şaşırtmanız, değişik sürprizlerle bu insana gidiyor oluşunuz, sevdiği bir özellik. Bunun dışında bazı şeyleri sizde görüyor olabilir. Yani kendi yansımasını sizde görüyor olabilir. Yani işte bana ne kadar benziyor, işte öfkesi, hareketleri, davranışları, konuşma tarzı, düşünüş tarzı, onu ona yansıtan biri oluşunuz. Yani bir aynalık görevi görüyor oluşunuz. Bazı gerçekleri ona yansıtmanız ya da bazı hakikatleri ona erdirmeniz, silkelemeniz ya da o hakikat sandığı şeylerin aslında ne kadar yanlış olduğuyla ilgili onu uyandırmanız, ayıltmanız arkadaşlar, bu hoşuna gidiyor. Tabii Kupa Şövalyesi ile birlikte ona attığınız duygusal adımlar, belki verdiğiniz hediyeler, duygusal yaklaşımınız, duygu anlamında onu yükseltiyor oluşunuz hoşuna gidiyor. Ve Sizin bir şeyleri tamir edebilme gücünüz arkadaşlar. Yani aranızdaki süreç çok sıkıntılı, çok sancılı bir süreç bile olsa bu durumu olduğundan başka bir duruma çevirmeniz, evirmeniz, ruhsal olgunluğunuz, değişime adapte oluşunuz, onunla ilgili değişimlere adapte oluşunuz. Bunları kötü bir şekilde karşılamak yerine adapte olmaya çalışmanız, bu hoşuna gidiyor. Ve aynı zamanda da negatif durumları ve dönemleri çok uzatmadan bir an önce böyle tatlıya bağlama huyunuz, negatif şeyler üzerinde çok fazla durmayışınız ve bir diğer sevdiği şey de çok böyle enerjik, çok hızlı, atılgan bir insan olabilirsiniz. Ona göre çok daha atılgan, enerjik biri olabilirsiniz. Bunu sevdiğini söylüyor. Evet, peki şu desteden devam edeceğim arkadaşlar. Öteki kendini aşağı attı. Şimdi onu kalkıp <laughs> yerden toplayamayacağım. Vakit alacak yani. O yüzden buradan devam ediyorum. Soralım. Sizde sevmediği şeyler neler? Sizde sevmediği şeyler neler? Aa, yine bunu verdi. Bakın görüyor musunuz farklı desteden. Sevdiği özellik hızlı ve atak oluşunuz. Aksiyona geçiyor oluşunuz. Sevmediği özellik olarak da şunu düşünelim o halde. Bazen bu aceleciliğinizi, hızınızı sevmiyor olabilir. Bu yüksek enerjinizi bazen sevmiyor olabilir. Ki bazen öfkeli olabiliyorsunuz belki. Bunu sevmiyor olabilir ya da aşırı girişken biriyseniz bunu sevmiyordur. Bir kısmınız için yaşam tarzınız değiştiyse ya da bu insana göre farklı bir yaşam tarzı sürüyorsanız bunu sevmiyor olabilir. Evet, neleri sevmiyorsun? Evet, bazen çok aşırı duygusal oluyorsanız bunu sevmiyor belki arkadaşlar. Burada bundan bahsettik kupasıyla birlikte. Yani çok yoğun duygusallık sevmiyor bu kişi. Bundan bahsetti. Gücünüzü sevmiyor olabilir. Bu insan üzerindeki etkinizi, yani kendisi kabul etsin etmesin belli ki bu insanın üzerinde bir etkiniz var arkadaşlar. Bir baskınlığınız var. Onu etkileyen bir yanınız var. Dolayısıyla hani bundan hoşlanmıyor olabilir. Kiminiz maddi anlamda bu insandan çok daha güçlü, kariyer anlamında çok daha üstün olabilirsiniz. Belki bundan hoşlanmıyordur. Ve bunun dışında da arkadaşlar size karşı koyamadığı şeyler var bu insanın. Dolayısıyla karşı koyamadığı duygular, mesela çeliştiği, savaştığı, belki pes etme noktasına geldiği ya da teslim olmayı bir türlü başaramadığı duygular, bunlar hoşuna gitmiyor. Ve bir kısmınız mantığı da çok iyi kullanan, biraz böyle stratejik ilerleyen, mantıksal, matematiksel hesaplarla ilerleyen birileri olabilirsiniz. Bunu sevmiyorum diyor. Politik davranmasını, duruma göre, şartlara göre değişmesini ya da stratejiyle ilerlemesini sevmiyorum diyor. Evet. Ya da şu da olabilir. Kimi zaman çok aşırı duygusal, kimi zaman aşırı stratejik oluşunuz. Ve bu iki ruh halini çok hızlı değiştirmeniz kişinin sevmediği bir şey olabilir. Peki tam da bu video çekilirken ikiniz ne yaşıyorsunuz? Nasıl bir süreçten geçiyorsunuz? Nasıl bir süreçten geçiyorsunuz?
Evet, ölüm kartını verdi. Ölüm kartı hem bitişleri simgeler hem de değişip dönüşen bir süreçten bahseder arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar. Aslında her ikimiz de onaylamadığımız, hoş görmediğimiz bir dönemden geçiyoruz diyor. Belki ilişki bittiyse her iki tarafın da istemediği bir bitiş yaşanmış. Bundan bahsediyor olabilir. Ya da çok böyle kritik bir dönüm noktası, bir değişim dönüşüm noktasından geçiyorsanız ve bir belirsizlik de varsa bunun içinde, bunun da her iki taraf tarafından aslında onaylanmayan, hoş görülmeyen, benimsenmeyen, yadırganan bir durum olduğundan bahsediyor. Belki her iki tarafın da hicap duyduğu, utanç duyduğu durumlar olabilir ve bunlardan kurtulmayı çok istiyoruz. Bu utanç dolu dönemi, birbirimize yaşattığımız kötü günleri unutturmak, değiştirmek istiyoruz. Bu dönemin kapanmasını istiyoruz diyor olabilir. Ve her iki tarafın da askıda kalan durumlardan bahsettiğini söyleyebiliriz. Askıda kalan durumlarınız her neyse bunları biraz böyle harekete geçirmek istiyor. Eğer uzakta oturuyorsanız ve yolculuklar ertelendiyse bir seyahat, bir düzen değişikliği, birbirinin yanında olma gibi temalar ön planda. Ve arkadaşlar aynı zamanda şu anda mevcut durumda her iki tarafında birbiri için kötü düşünmediğini, gayet masum düşünceler içinde olduğunu söylüyor. Çünkü şey diyor, yani bu olay ya da bu durumda, bu ilişkide her iki tarafın da eşit sorumluluğu var. Sadece onu suçlamıyorum, biliyorum ki o da beni sadece suçlamıyor. Çünkü bu işte her ikimizin de aslında kabahati vardı ya da her ikimizin de güzel katkıları vardı diyen ve birbirinize karşı hoşgörülü, ılımlı, masumane, hatta çocuksu, hatta arkadaşlık dolu, dostluk dolu enerjiler içerdiğinizi söylüyor. Ve Tılsım Şövalyesi ile birlikte de aslında birbirinizi korumaya ve kollamaya devam eden, birbirinize inatçı, birbirinize karşı hırslı, bir o kadar muhafazakar, bir o kadar birbirine karşı somut adımlarla gitmeyi istediğinizi, birbiriniz için sıkı bir çalışma içine girmeyi göze alabileceğinizi söylüyor. Yani diyor ki bu arkadaşlık ve dostluk, bu masumane hisler, belki de başkalarıyla yakalayamayacağımız şeyler ve bu yüzden de her iki tarafta birbirine güzel adımlarla, somut adımlarla gitmek istiyor diyor. Evet. Bu şekilde. Peki. O halde son olarak şunu soralım bakalım. Size neler söylemek isterdi karşınızda olsaydı? Neler söylemek isterdi? Neler söylemek isterdi?
Evet, şunu söylermiş arkadaşlar. Sen benim aslında hayattaki bir limanımsın, bir kıyımsın, güvenli olan, karmaşadan kaçtığım ya da böyle kıyıya vurduğum çok zor anlarımda bana yetişen bir limansın. Bana sevinç getiren, bana mutluluk getiren, benim içimdeki potansiyeli açığa çıkaran bir mutluluk kaynağısın diyor. Seninle eğlenebiliyorum, seninle rahat davranabiliyorum. Ve en zor anlarda, insanların beni anlamadığı anlarda ya da madden ve manen zorluğa düştüğüm anda, karmaşadan kaçtığım, geldiğim, nefes aldığım yersin diyor arkadaşlar. Güzel tanımlamış. Bu şekilde çıktı. Ve şunu söylemek istermiş. Aslında onu güçlendiren birisiniz arkadaşlar. Bu insan biraz böyle kaçak savaşmayı seven, kaçak dövüşmeyi seven, haksız kazanç kazanmayı seven, insanları belki aldatan, mücadelesini dürüstlükle yapmayan biri olabilir. Bu konuda aslında kişiyi uyandırmışsınız. Yani daha yalın olması gerektiğiyle alakalı, daha dürüst olması gerektiğiyle alakalı, ikili bir ilişkinin dürüstlük ve stabilite gerektiren bir şey olduğuyla alakalı ve bu kişiye güç vermişsiniz. Bu güç de korkularını yenmeyle ilgili olabilir. Bu güç kontrolü ele almakla ilgili olabilir. Özgüven ve cesaretle ilgili olabilir ve kaldı ki bir kısmı için belki de fiziksel görünüşüne çok güvenmeyen biri ise bu insan, bu manada sizin tarafınızdan ne kadar beğenilen bir şahıs olduğu konusuyla ilgili de bir kanaate varmış. Yani ben aslında beğenilen, beğenilebilecek biriyim. Hem dış görünüş anlamında hem karakter anlamında. Bu insana öyle bir güç kazandırmışsınız arkadaşlar. Ve şunu söylermiş. Seni şu anda çok merak ediyorum. Evet, seni çok düşünüyorum. Bu ilişkide kontrolü ele almak istiyorum. Cesur kararlarla gelmek istiyorum ama şu anda bir düşünme aşamasındayım ya da bunları henüz eyleme dökmedim ama şunu bil ki seni çok düşünüyorum. Aramızdaki mevzuyu, aramızdaki ilişkiyi anlamak için çabalıyorum. Ve gözüm senin üzerinde. Seni çok merak ediyorum dermiş. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bu insan hakikatleri de görebilen bir insan. Yani realist, mantıklı bir insandan bahsediyoruz. Biraz böyle otoriter, stratejik düşünen, adil olabilen de bir insan. Ve bu adaletle, bu keskin zekayla, stratejiyle değil de içten gelerek baktığında aslında aranızdaki deneyimlerin ona çok fazla şey kattığını söylüyor. Yaşananların onun üzerinde tecrübe kazandırdığını, bir yandan da Onun yaşam deneyimini, yaşam bilgisini arttırdığını söylüyor. Yani sizinle ilgili deneyimler konusunda oldukça ılımlı. Ve tabii ki şunu da söylüyor. Yani evet tecrübe kazandık ama henüz yeni sınavlarımız daha var. Karşımıza yeni çıkan sınavlar da var. Bunlarla da şu an sınanıyoruz. Yeni deneyimler kazanıyoruz. Ama benim duruşum net. Ben hakikatten yanayım. Ve senle ilgili de keskin kararlarım var. Ve ben bu deneyimlere kendimi açıyorum. Sınansak da sonuna kadar bu yolda gitmek istiyorum diyor arkadaşlar. Evet. Bunları söylemek istermiş. Umarım buradaki çıkan tüm güzel durumlar ve duygular en kısa sürede hayatlarınızda olsun arkadaşlarım. Rumi'den de bir cümle alalım bakalım. Dinarların padişahı, bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel dedi. Evet arkadaşlar, burada da somut şeylerden bahsediyor. Yani aslında diyor ki kendine güven, sahip olduğundan çok daha güzel şeylere sahipsin. Dış görünüş olabilir bu, karakter olur, iş kariyer konuları olabilir. Kendini kabullen ve kendi güzelliğinin, özelliğinin farkına var diyor. Evet, güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere ve kendinize çok iyi bakınız.